Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Sosyal Politikalar Bakanlar Toplantısı için gittiği Paris'te Türk vatandaşlarıyla bir araya geldi. Türkiye'nin Paris Başkonsolosluğu'nda gerçekleşen buluşmaya diplomatlar, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve gurbetçiler katıldı. Bakan Göktaş, yurt dışındaki Türk vatandaşlarının haklarını her platformda savunduklarını belirterek konsolosluklar aracılığıyla yetmişten fazla konuda destek sağlandığını vurguladı. Ayrıca Türkçe ve Türk kültürü derslerinin devam etmesi için çalışmaların sürdüğünü ifade etti. iki bin yirmi dört yılının Aile Yılı ilan edildiğini hatırlatan Göktaş, Türkiye'de doğurganlık oranlarının hızla düştüğüne ve genç nüfus yapısının tehlikeye girdiğine dikkat çekti. Yaşlı nüfusun son beş yılda yüzde yirmi arttığını belirten bakan, aile kavramının korunması gerektiğinin altını çizdi. Yurt dışındaki aile ateşeliklerinin sayısının artırılacağını söyleyen Göktaş, şartlar ne olursa olsun tüm vatandaşların yanında olacaklarını belirtti. Program, gurbetçi vatandaşlarla çekilen hatıra fotoğrafı ile sona erdi.